Temsilcilerimiz, çok değerli e, iş adamlarımız, iş insanlarımız, iş kadınlarımız. Sadece iş adamı demek yeterli olmaz. Derneklerin adında genelde iş adamı şeklinde e, hala eskiden kaldığı gibi devam ediyor. E, başarılı girişimci iş kadınlarımız da var Afyonkarahisar'ımızda. Çok değerli rektörlerimiz, değerli hocalarımız, kıymetli basın mensupları, değerli Afyonkarahisarlı hemşehrilerim. Ben de hepinizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Bugün Afyonkarahisar'da bulunmaktan, sizlerle bir araya gelmekten duyduğum memnuniyeti öncelikle belirtmek istiyorum. Afyonkarahisar çok önemli bir şehrimiz. Ee, Afyonkarahisar milli mücadelenin şehri, kahramanların şehri, zaferin şehri Afyonkarahisar. Ee, aynı zamanda da e, turizmin, tarımın sürekli ilerlediği, termalin başkenti, Anadolu'nun kavşak noktası, geçiş güzergahı ve sürekli gelişen konumuyla da bizleri gururlandıran bir şehir. Ve bugün Afyon'a tekrar gelmiş olduk. Tabii geliş sebebimiz aslında yargıyla ilgiliydi. Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığımızın düzenlemiş olduğu burada Afyon'da bir değerlendirme toplantısı nedeniyle buraya gelmiştik. Tabii geldiğimizde il başkanımız ve milletvekillerimiz iş dünyasıyla aylık buluşmalarımız var. Sizi de aramızda görmek istiyoruz dedi. Biz de seve seve dedik. Çünkü iş dünyasının özellikle hukukla, yargıyla doğrudan ilişkili olduğunu e, biz de önemsiyoruz. Özellikle Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği ile birlikte yaptığımız bizim çalışmalar var. Alternatif uyuşmazlık çözüm yöntemleriyle ilgili yürüttüğümüz projeler var, e, sempozyumlar var ve bu kapsamda Odalar ve Borsalar Birliği ile Adana'da, İstanbul'da, Kocaeli'nde ve Kayseri'de yargı ve iş dünyası sempozyumlarını gerçekleştirdik. Çok geniş katılımlı, bütün tarafların olduğu, oda yönetimlerinin e, geldiği, sivil toplum kuruluşu temsilcilerinin geldiği geniş kapsamlı toplantılar buralarda gerçekleştirdik. Önümüzdeki hafta Konya'da gerçekleştireceğiz. E, tabii il ziyaretlerimizde genellikle ticaret ve sanayi odalarımıza uğramaya çalışıyoruz. Çünkü ticaret dünyamızın, iş dünyamızın özellikle yargıyla ilgili, Yargının işleyişiyle ilgili konularda mutlaka sormak istedikleri ya da yerelden bize aktaracakları mutlaka önemli konular oluyor. E, o nedenle iş dünyası buluşmalarını önemsiyoruz. Ee, özellikle Hukuk İşleri Genel Müdürlüğümüz bu noktada e, Genel Müdürümüzle aramızda e, sürekli iş dünyasıyla, Odalar Borsalar Birliği'yle, arabulucularımızla ve tahkim müesseseleriyle sürekli irtibat halindeler ve bu anlamda yapılabilecek ne varsa özellikle iş dünyamızın önünü açmaya yönelik ne gerekiyorsa hukuk alanında, yargı alanında, adalet alanında biz her zaman hazır olduğumuzu belirtmek istiyorum. Tabii yatırım ortamının iyileştirilmesi koordinasyon kurulumuz var. Cumhurbaşkanı Yardımcımız Sayın Cevdet Yılmaz başkanlığında e, belli aralıklarla toplanıyoruz. Ve o kurulunda Adalet Bakanı olarak e, daimi üyesiyim. Yani yatırımcıların e, içerisinde özellikle onları dinleyen ve onların yargısal anlamda e, talep ettikleri hususlarla ilgili e, mutlaka işte yasal düzenleme gerektiren hususlar olabiliyor, uygulamayı gerektiren hususlar olabiliyor. O anlamda istişarenin çok önemli olduğunu, görüş alışverişinin çok önemli olduğunu belirtmek istiyorum. Tabii ülkemiz son yirmi üç yılda özellikle e, yüksek standartlı bir demokrasiye kavuşması sayesinde yargı bağımsızlığı ve e, tarafsızlığı anlamında, hukuk devletinin tahkimi anlamında gerçekleştirdiği reformlar sayesinde iş dünyası, ekonomi alanında da önemli ilerlemeler sağladık. Yani bu sadece bunu sözle e, söylemiyoruz biz. Bunu rakamlar ortaya koyuyor. Biraz önce Sayın Başkanımız sadece Afyon'daki ilerlemeleri, Afyon'un birinciliklerini saydı. Belli sektörlerde özellikle hem mermercilik hem tarım alanında gerçekleştirdiği güzel çalışmalar ve ihracat noktasında dört yüz yirmi yedi milyon doları aştığından bahsetti. Yani yirmi üç yıl öncesiyle bugünü kıyasladığımızda gerek il bazında gerekse ülke genelinde şöyle bir tabloya baktığımızda Türkiye'nin ekonomideki ilerlemesi, iş dünyasının, yatırım ortamının iyileşmesi ve özellikle Türkiye'nin her bir tarafında organize sanayi bölgelerinin fabrikalarla doldurulması ortaya çıkan güven ortamı sayesinde. Çünkü e, hukuk güvenliği, öngörülebilirlik çok önemli. Yargı reformu strateji belgemizin kapağında da yazar. Hukukun üstünlüğünü esas alan, Öngörülebilir ve gecikmeyen bir yargı sistemi, bir adalet sistemi vizyonuyla hazırladığımız ve iki yüz altmış dört hedefi içeren önümüzdeki dört yılı planladığımız dördüncü yargı reformu strateji belgemiz var. Orada da yine ekonomiyle ilgili, e, iş dünyasını ilgilendiren, e, yatırım ortamını iyileştirmeye yönelik, yargı süreçlerini sadeleştirmeye ve e, gecikmeksizin sonuçlanmasını sağlamaya yönelik önemli e, hedefler var. E, bugüne kadar yirmi üç yılda e, temel kanunlarımızın tamamını yeniledik. Başta ticaret kanunlarımız, borçlar kanunlarımız, ceza mevzuatımız hepsi yenilendi. Yani seksen yıldan bu yana çeviri olan kanunlarımız, başka ülkelerden çevirdiğimiz kanunların yerine biz kendi milli kanunlarımızı yaptık. Meclisimizin hazırladığı, akademisyenlerimizin emek sarf ettiği o kanunları yürürlüğe koyduk. Tabii e, toplum sürekli gelişiyor, değişiyor, ticaret hareketleniyor, e, iş ilişkileri çeşitleniyor, ticaret e, farklılaşıyor, farklı sorunlar ortaya çıkıyor. Yine bu kanunlarda da yine değişiklik ihtiyaçları oluyor. Yine ceza mevzuatında e, dijitalleşme, e, sanal dünya, internet, yeni suç tipleri ortaya çıkıyor ve bu anlamda kanunlarda sürekli bir yenileme ihtiyacı oluyor. O nedenle biz meclise yargı reformlarını gündeme getirdiğimizde şöyle bir eleştiriyle karşı karşıya kalıyoruz. Ya yirmi üç yıldan bu yana reform yapıyorsunuz, hala reform yapıyorsunuz, bitmedi mi reformunuz şeklinde eleştirilerle de karşı karşıya kalıyoruz. E, bu eleştiriler doğru değil. Yani bizim reformumuz bitmez. Biz sürekli yenilenme, sürekli yeni ihtiyaçlara mevzuatımızı uyarlama ve uygulamadaki e, ortaya çıkan sorunları da süratle giderme noktasında sürekli reform yapma ihtiyacı hissediyoruz. Hukukla ekonomi at başı giden iki kavram. Yani demokrasiyle iktisat e, birbirinden ayrılamaz. E, nerede bir hukuk güvenliği varsa orada yatırım ortamı vardır. E, yatırımcı e, karşılaşacağı bir uyuşmazlıkta evet benim başvurabileceğim, güvenebileceğim bir yargı sistemi vardır der ve o nedenle hukuk düzeni, yargının işleyişi e, iş dünyası için, yatırım yapacak kişiler için çok önemli. Bu anlamda yatırımcının e, güven içerisinde yatırımını yapabilmesi, o ülkedeki demokrasinin işleyişi, yüksek standartlı bir demokrasiye sahip olup olmaması, tüm bunlar hepsi birbirleriyle doğrudan orantılı. O nedenle biz e, yirmi üç yıldan bu yana Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde işte e, partimizin adı Adalet. Öncelikle işte o doksanlı yılların adaletsizliklerinden sonra Türkiye'de e, sistemin, E, adaletli bir şekilde işleyebilmesi, adaletin hakkıyla tecellisi anlamında e, bir kere adaletle yola çıktık. E, ikinci ismi de kalkınma, yani ekonomi. Adalet ve kalkınma. Yani partinin isminde aslında bizim bu toplantımızın konusu aslında mücehhez. Dolayısıyla adaleti ve kalkınmayı birbirinden ayıramayız. Bu anlamda e, gerçekleştirdiğimiz gerek yasal düzenlemeler, gerek e, anayasada gerçekleştirdiğimiz reformlarla e, Türkiye'yi yüksek standartlı bir demokrasiye kavuşturmanın mücadelesini yaptık. Bunu yaparken çok engellemelerle karşılaştık. Bunun en yakın şahidi iş dünyamız. Çok sabotajlarla karşılaştık. Parti kapatma davaları, sokak olayları, gezi olayları, on yedi yirmi beş emniyet yargı darbe girişimi, terör olaylarını azdırdılar. Yani bir kaos ortamına sürüklemeye çalıştılar ülkemizi ve e, durmadılar ve on beş Temmuz e, iki bin on altıda hain bir darbe kalkışmasıyla e, karşı karşıya kaldık. Milletimizin şanlı direnişiyle, e, Sayın Cumhurbaşkanımızın güçlü liderliğiyle o zorlukları, o karanlık tabloları aydınlığa çevirmeyi milletimiz sayesinde başardık. Gerçekleştirdiğimiz reformlarla bir daha o tür karanlık girişimlerin bu ülkede olmaması için önemli yasal düzenlemeleri ve anayasal değişiklikleri hayata geçirdik. Temel hak ve özgürlükleri güçlendirdik. Ee, kadınlarımızın, çocuklarımızın korunması, onlara pozitif ayrımcılık düzenlemelerini anayasamızda bunlara yer verdik. Hak arama yollarını artırdık. İşte özel hayatın korunması ile ilgili olarak Kamu Denet e, Kişisel Verileri Koruma Kurulu gibi, yine vatandaşlarımızın yargıya başvurmadan idare ile ilgili bir problemini daha hızlı çözebilmesi anlamında kamu denetçiliğinin kurulması gibi birçok yapısal dönüşümü sağladık. E, Hakimler Savcılar Kurulu'nun yapısını, Anayasa Mahkemesi'nin yapısını demokratik hukuk devleti ilkesine uygun hale getirdik. Askeri yargıyı kaldırdık, askeri Yargıtay, Askeri Yüksek İdare Mahkemesi, Devlet Güvenlik Mahkemelerini kaldırdık. Anayasamızda e, sıkı yönetimle ilgili maddeleri kaldırdık. Sıkı yönetim gerektiğinde ilan edilebilir diye maddeler vardı. Darbecilerin yargılanamayacağına dair maddeler, bunlar hepsi milletimizin onayıyla e, değişen ve anayasadaki vesayetçi ruhu ortadan kaldırmaya yönelik çabalardı. Tabii biz bununla da yetinmiyoruz. Bizim yeni anayasa hedefimiz, demokratik anayasa hedefimiz her zaman var. Partimizin kurulduğu günden bu yana parti programlarıyla, seçim beyannameleriyle, hükümet programlarında hepsinde yeni anayasa hedefi vardır. Yine Türkiye yüzyılını e, inşallah hem terörsüz Türkiye ile inşa edeceğiz, Daha huzurlu bir geleceğe adım atmamız hem de e, Türkiye yüzyılının başında e, darbecilerin yazdığı e, bir anayasayla değil de milletimizin temsilcilerinin yazdığı ve millet tarafından onaylanan demokratik, sivil, katılımcı, herkesin içinde bul, kendini bulduğu ve adeta bir toplum sözleşmesi hüviyetinde bir anayasayı da inşallah mecliste bir uzlaşma sağlanırsa biz tabii ki anayasada gerçekleştirilen bunca reform, bunca değişikliği elbette ki yeterli göremeyiz. Biz e, sivil bir anayasa, darbe anayasasını artık geride bırakmış ve milletimize olan borcumuzu ödemiş bir e, hem iktidar hem de meclis olarak inşallah yolumuza devam etmek istiyoruz. Tabii bu süreçte özellikle bu düzenlemelerin, gerek anayasadaki bu reformların, gerekse de kanunlarımızda gerçekleştirilen e, bu yasal düzenlemelerin önemli olan hayata geçmesi, uygulamaya yansıması. Uygulamaya yansıdığını da nasıl ölçmemiz lazım? Ticari hayatın e, nereye, nereden nereye geldiğini görmekle ölçebiliriz. Yani otuz altı milyar dolar e, bir ihracatı olan Türkiye e, bugün e, iki yüz yetmiş milyar doların üzerinde mal ihracatı yapan, üreten, e, hizmet ihracatıyla beraber üç yüz yetmiş üç milyar dolarları aşan bir ülke konumuna geldi. Yani otuz altı milyar dolar nerede? üç yüz yetmiş üç milyar dolar nerede? Arada çok büyük fark var. Yani üreten bir Türkiye haline geldik. Tabii bazen muhalefet şunu diyor. E, fabrikaları sattınız, bir tane fabrika mı kurdunuz, bir fabrikayı mı hayata geçirdiniz? E, bu organize sanayi bölgeler illerimizde e, bunlar yirmi üç yıl önce boştu yani. İçlerinde öyle sayılı illerimizde baktığımız zaman. E şimdi birincisi yetmedi, ikincisi yetmedi, üçüncüsünü, dördüncüsünü isteyen, beşincisini isteyen illerimiz oldu. Dolayısıyla organize sanayi bölgelerini fabrikalara, fabrikalarla dolduracaksın ki otuz altı milyar dolar üç yüz yetmiş üç milyar dolara çıksın. İşte çıktığını görüyoruz. Şimdi zaman zaman şununla, şu eleştirilerle de karşı karşıya kalıyoruz. E siz Türkiye'de işte hukuk güvenliği yok, o nedenle yabancı yatırımcı gelmiyor. Böyle bir algıyı oluşturmaya çalıştırıyorlar. Böyle bir, bu da bir algıdan ibaret. Yani yatırımcı, doğrudan yabancı sermaye miktarı iki bin iki yılına kadar Ee, on beş milyar dolar, yani seksen yılda on beş milyar dolar toplam yabancı sermaye gelmiş doğrudan Türkiye'ye. Son yirmi üç yılda kaç gelmiş? Ona bakalım ki aradaki kıyaslamayı yapalım. Son yirmi üç yılda iki yüz seksen altı milyar dolar yabancı sermaye gelmiş, doğrudan yabancı. Şimdi hukuk güvenliğinin olmadığı bir yerde e, bu derece yabancı sermayenin, doğrudan sermayenin ülkeye gelmesi mümkün olabilir miydi? Olamazdı. İşte seksen yıl boyunca on beş milyar dolar, son yirmi üç yılda gelen yabancı sermaye tutarı doğrudan iki yüz seksen altı milyar dolar. Sadece bu gösterge bile Türkiye'de yabancı sermayenin Türkiye'de hukuk güvenliği olduğunun açıkça göstergesi. Yine şirket sayısına baktığımız zaman da iki bin ikide Türkiye'de dokuz yüz elli bin üç yüz on dört şirket varmış toplam. Bugün itibariyle iki milyon altı yüz bin şirkete ulaştı Türkiye. Yine yabancı sermayeli şirket sayısına baktığımız zaman iki bin ikide beş bin civarında küsuratı var. Bugün itibariyle doksan üç bini geçti. Yani beş binden doksan üç bine yabancı sermayeli şirket sayısı. E, Türkiye'de hukuk güvenliğinin olduğunu gören Türkiye'ye yatırım yapmaya geliyor. Tabii bu yöndeki kara propagandaların e, ülkemize ve milletimize hiçbir faydası yok. Dolayısıyla e, yatırımcıyı ürkütmek, yatırımcıyı korkutmak, yani bunun muhalefete de bir faydası yok. Yani bindiği dalı kesen bir siyaset anlayışı. Dolayısıyla yabancı sermaye diyoruz ki Türkiye'de hukuk güvenliği vardır. Yalnız Türkiye'de güvenliği olmayan e, bazı kesimler de vardır. Çetelerin güvenliği yoktur. Yolsuzluk yapanların güvenliği yoktur artık Türkiye'de. Türkiye'de rüşvet yiyenlerin güvenliği yoktur. Türkiye'de artık darbeye teşebbüs edenlerin hiçbir güvenliği yoktur. Hepsi ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasına çarptırılmıştır. Dolayısıyla Türkiye'de yargı yolsuzluktan da hesap soran, çünkü e, yolsuzluğun olmadığı yerde ekonomi gelişir. Tüy bitmemiş yetimin hakkını korumak gerekir. Bu anlamda e, Türkiye'de yargımız geçmiş zamanlarda sıkıntı olmuş olabilir. Geçmiş zamanlarda vesayetçi anlayışın etkisinde kalmış olabilir yargı teşkilatı. Geçmiş tarihlerde yirmi yedi Mayıs'ta darbecilerin yanında yer alıp bu ülkenin seçilmiş başbakanını, bakanlarını dar ağacına götürmüş olabilir. Maalesef demokrasimizin ve yargı tarihimizin kara tablolarıdır onlar. on iki Eylül'de bir sağdan bir soldan diye gençleri asan yargı sistemi. yirmi sekiz Şubat'ta cübbelerini adeta o vesayetçilerin, darbecilerin önüne seren, hazır ol da onları karşılayan bir yargı sistemi. Bunlar tarihe karıştı. Bunlar artık yok. Bunlar bizim e, Acı tecrübelerimiz. Artık on beş Temmuz hain kalkışmasında millet meydanlara inerken, canı pahasına bayrağı ve bağımsızlığı için mücadele ederken evlerinde oturmayan, darbecileri kıskıvrak yakalayıp gözaltı yapan, yargılayan bir yargı sistemi var. İşte aradaki fark bu. Yolsuzluktan hesap sormasın yargı sistemi. Darbeciden, vesayetçiden hesap sormasın. E, eski vesayetçi anlayışa sahip birilerinin arka bahçesi olarak devam etsin. İstenilen bu. Ama milletimizin istediği ise milli iradeye saygı duyan, hukuk devletine saygı duyan, yolsuzluktan da, hırsızlıktan da, vesayetçiden de, darbeciden de hesap soran bir yargı sistemi. Dolayısıyla sürekli yargıya yönelik eleştiriler, sürekli adalet sistemine yönelik yapılan eleştirilerin maksadı da budur. Biz doğru olanı yapmaya, yargı teşkilatımızı daha da güçlendirmeye ve milletin yargısı olarak, tarafsız ve bağımsız olarak görevlerini yapmasını sağlamaya, çalışmaya devam edeceğiz. Çünkü e, yargı sistemi ne kadar işler halde olursa ve adalet gecikmeksizin tecelli ederse iş dünyamızın da uyuşmazlıkları o derece çabuk çözümlenir. Bununla ilgili olarak sadece yargı sistemi içerisinde değil, yargıya alternatif uyuşmazlık çözüm yöntemleri. Evet, yargı dışında, tam anlamıyla yargı dışında da diyemeyiz. Çünkü arabuluculuk sistemi yine e, belli bir aşamadan, sınavlardan, yine tahkim sistemimiz, Adalet Bakanlığı'yla yargı sistemimizde ilişkili olan kurumlarımız, ihdas ettiğimiz müesseselerimiz. Arabuluculuk iki bin on üçten itibaren sistemimize girdi. Ee, tabii iş dünyası toplantılarımızda bu konuyu hep masaya yatırıyoruz. Ee, sekiz milyon e, uyuşmazlık iki bin on üçten bu yana arabulucunun önüne gitti. Bunun beş milyonu, küsuratları da var tabii, ben düz olarak söylüyorum. beş milyonu anlaşmayla sonuçlandı. Yani beş milyon anlaşma. Eğer bu olmasaydı bu kadar uyuşmazlık, yani iki tarafını düşünün, on milyon insanın iki bin on üçten bu yana mahkemelere düşmüş olması durumuyla karşı karşıya kalırdık. Yani yüzlerce mahkemenin e, görevine giren konuyu arabulucularımız çözmüş oldu. Şu anda kırk bin civarında arabulucu var. Özellikle e, arabuluculuk merkezleri daha da profesyonelleşmeye e, doğru gidiyor. Türkiye Odalar Borsalar Birliği'nin merkezi var. Yine tahkimle ilgili İstanbul Tahkim Merkezi başta olmak üzere e, bazı ticaret odalarımızın da tahkim merkezleri var. Özellikle e, daha az masrafla, daha hızlı, tabii en önemlisi de hem yargının iş yükünü azaltırken diğer yandan da e, mahkemede dava kazanmak her zaman e, ne diyor rahmetli Alev Elatlı, her zaman adaleti ortaya çıkarmaz diyor. Alev Alatlı. Yani asıl olan helalleşmektir diyor. İşte arabuluculuk ve tahkim de böyle. Dolayısıyla daha hızlı, daha çabuk, daha az masrafla e, tarafların uyuşmazlığı çözmesi bizim aslında geleneğimizde var. Bizim e, ahilik müessesesinde var aslında. Yani biz iki bin on üçte kanunlarımıza koyduk ama bizim atalarımız bunu zaten yıllarca, asırlarca uyguladı. Batı bunu arabuluculuk olarak uygulamaya başladı ama biz de tabii gecikmiş olan bir uygulama. iki bin on üçte e, Adalet Komisyonu'ndaydım o zaman. Arabuluculuk Alt Komisyon Başkanıydım. O zaman yasalaştı. E, birlikte çok e, Adalet Komisyonu'nda e, Ali Özkaya milletvekilimizle çok çalıştık. Bu yasal düzenlemeler, özellikle vesayetin ortadan kaldırılması ile ilgili mecliste yaptığımız çalışmalar, anayasa değişikliği hazırlıkları, mutfak çalışmalarında e, bulunmanın e, onurunu yaşadık hep beraber. Bugün de bunun uygulamasını gerçekleştiriyoruz ve bu anlamda alternatif uyuşmazlık çözüm yöntemlerinin daha da geliştirilmesi e, ve bu konuda tarafları dinleyerek daha e, mükemmelini nasıl gerçekleştirebiliriz? Bunun gayreti içerisinde çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Ee, tabii bir taraftan da bizim uçak saati yaklaştı. Bir taraftan sizin sormak istediğiniz sorular olabilir. Ee, ona da vakit kalması açısından bugün bizleri bir araya getiren başta Ticaret Odası Başkanımız, biraz önce odanın faaliyetlerini de yukarıda kendilerinden dinleme fırsatı buldum. Afyonkarahisar bizim yüz akımız, e, turizmiyle, çalışkan insanlarıyla, e, işte mermer başta olmak üzere gelişen sanayisiyle ülke ekonomisine katkı veren bir şehrimiz. Bu anlamda bizler de adalet alanında Afyonkarahisar'la ilgili olarak neler yapabiliyorsak biz de o derece mutlu olacağız. Bazı projelerimiz var burayla ilgili olarak. Ee, özellikle e, hakimlerimizin, yargı teşkilatımızın e, yıllık değerlendirme toplantılarını e, biz buralarda gerçekleştiriyoruz. E, dolayısıyla onların burada e, bir eğitim merkezine, sosyal e, tesise kavuşması bizim bir hedefimiz. İnşallah bununla ilgili bir çalışmamız da olacak. Bir e, milletvekillerimizle de görüşüyoruz. E, bunun dışında e, milletvekillerimizle zaten e, beraberiz. E, onlar Ankara'da sizlerin sesi olmaya devam ediyorlar. E, Sayın Vali Vekilimize teşekkür ediyoruz. İl Başkanımız, meslektaşımız e, iş dünyasıyla mutlaka bir araya gelelim dedi. Biz de tamam memnuniyetle dedik ve e, Afyon'da sizlerle beraber e, bu güzel ortamda bulunmaktan duyduğum memnuniyeti tekrar belirtmek istiyorum. Bu duygu ve düşüncelerle tekrar hepinizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Sağ olun, var olun.
Evet.
Çok teşekkür ederiz Sayın Bakanım. Ee, kıymetli konuşmalarınız için çok istifade ettik.
Evet.
Ee, Sayın Bakanım.